İyi günler değerli arkadaşlar. Tarih 2 Haziran 2023 Cuma, saat 11:11. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Konumuz, Hawthorne Efekt. Hawthorne etkisi. Bir çalışma ortamında çalışanların veya bir araştırma konusu olan insanların yalnızca gözlemlenmeleri veya araştırma yapılmaları nedeniyle normalden farklı davranışlar sergileme eğilimi göstermeleridir. Bu etki, bir bireyin dikkati kendisine yönlendirildiğinde veya bir bireyin araştırmacı veya yönetici tarafından izlendiği ve değerlendirildiği durumlarda ortaya çıkabilir. Örneğin, bir fabrika çalışanının üretkenliğini artırmak için bir araştırma yapılırsa, çalışanların üretkenliğinde geçici bir artış gözlenebilir. Bu artış, çalışanların sadece kendilerini izleyen araştırmacıların ilgisini çekmek istemelerinden kaynaklanabilir. Bu etki, araştırmalarda veya çalışma ortamlarında doğru sonuçlar elde etmek için dikkate alınması gereken bir faktördür. Hawthorne etkisi, adını 1920'lerde Western Electric'in Hawthorne Works fabrikasında yapılan bir araştırmadan almıştır. Araştırmada, çalışanların üretkenliği artırılması amaçlanmıştı ancak araştırma sırasında yapılan değişikliklerin etkisiyle çalışanların üretkenliği yükselmişti. Bu sonuçlar, çalışanların yalnızca dikkatlerinin kendilerine yöneltilmesi nedeniyle daha fazla üretkenlik gösterdikleri anlamına geliyordu. Bu nedenle, Hawthorne etkisi olarak adlandırıldı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.